Bu gecelerdeki sohbetin kıymeti. Ne anlar milletin derdi bu mu kalmış ya? Adamlar hiç fazilet diye bir şey arayan yok. Fazail-i amal. Bu kadar ciltlerce kitaplar yazılmış. Amellerin faziletlileri. Gecelerin, günlerin faziletleri. Fezailü şuhur vel eyyam. Dünya kadar kitap yazılmış. Ayların faziletleri, günlerin faziletleri. Sen tüccar değil misin? Tüccar tacirin cemisidir. Tacir, kar peşinde koşan, ticaret yapan, alıp satan demektir. Bir şey bir şeyle, mübadele suretiyle, değiştirmek suretiyle ticaret yapılıyor. Alsat yapmaktır ticaret. E sen de burada sermayen var. Sermayen nedir? Ömründür. Sermayen gecelerindir, günlerindir, vakitlerindir ve saatlerindir. Bunlar senin en kıymetli sermayendir. Parayla alacak bir şey değil. Şimdi gecel gelse bu gece bizden bizim değil. Ve bu gece bir alamayız parayla. Dünyanın en büyük zengini bir saati alamaz ileri, ilerisini. Ecelden sonrasından bir saat alamaz. E şimdi bundan büyük sermaye yok. Sen şimdi bu sermayeyi bir yere satacaksın, kullanıyorsun bunu. Bunu nereye kullanıyorsun? Kar getiren şey kullanırsan ticaretin karlı oldu. E şimdi film seyretmekle, roman okumakla, efendim fuzuli haberler dinlemekle, açık oturumlar, bir şeyler dünyaya yaramaz, ahirete yaramaz. Milletin bütün şey, başına gelenler bu. Dizi, dizi, dizi. Film. İşte kendilerine göre de filmler var, internetten kendilerine göre hobileri var. O onu açıyor, bu bunu açıyor. Efendim herkes bir şeye takmış gitmiş. Vakitleri satıyoruz yani. En kıymetli sermayeyi satıyorsun. Nereye satıyorsun? Kur'an-ı Kerim'e baksana sen. Orada buyuruyor Estaizu billah yarcûne ticareten len tebur. İman edenler, namazı hakkıyla kılanlar, verdiğimiz rızıklardan gizli aşikar verenler. Enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten. Yani farzlar açık verilir, nafileler, sadakalar gizli verilir. Yarcûne ticareten len tebur. Öyle bir ticaret bekliyorlar ki hiç kesada fesada uğramayacak. Asla o ticarette zarar riski yoktur. O da ahiret kârıdır. Çünkü yatırımı ahirete yapmıştır. Kurban da öyledir. Kurban kesmenin faziletleri. Yani ayetler, hadisler dolu. Cennete binekli heyetler halinde gitmek için kurban kesmenin ne kadar yarın ahirette tesiri olacak. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَانِ وَفْدًا. Rahman'ın huzuruna takva sahibi kulları binekli cemaatler halinde haşredeceğiz.
Yani ayetlerin, konuların çoğu böyle maalesef e, kaldı. Sohbette haftada bir olduğundan oluyor. Yani bir daha sene inşallah bana hatırlatırsınız, ben sağ olursam. Hatırlatırsınız, her akşam televizyondan yapayım. Yani kırk beş dakika, bir saat de olsa, e şimdi on geceler sohbet olsa her gece bir teşvik olur. Bir fezail amal olur. Şimdi on gece bu Ramazan'dan üstün. Bu on gece Ramazan'dan üstün. Ya bütün ulema evliya buyuruyorlar ki efendim Zülhicce'nin onuna Allah Teala yemin etmiştir. Bir de terviye bunda, Arafe bunda, nehar bunda. Hac bunda, umre bunda, kurban bunda. Ya İslam'ın beş şarttan biri bunda. E, dolayısıyla e, bu gecelerin eftaliyetini beyan ediyor.